Önemli bir konumuz var. O da şu. Biz evet parlamenter sisteme geçişle alakalı eskiye dönüş değil de güçlenmiş parlamenter sisteme geçişle ilgili bir anayasa hazırlığımızı yaptık.
Evet.
Bunu da açıkladık. Ama ilk seçim mevcut anayasaya göre yapılacak. Yani mevcut anayasanın yetkileriyle bir cumhurbaşkanı seçilmiş olacak ama o cumhurbaşkanı da kendini destekleyen partilerin desteğiyle ancak seçilebilecek.
Evet.
Şimdi mevcut anayasaya göre cumhurbaşkanı seçildi, meclis oluştu ama bu cumhurbaşkanı adayı ve meclis parlamenter sistemi hedefliyor. Şimdi bizim bu geçiş süreci dediğimiz bir süreci yaşayacağız Türkiye'de.
Evet.
Yani mevcut sisteme göre mecburen mevcut anayasal düzene göre seçime gideceğiz ama parlamenter sistemi de hedefleyeceğiz. Biz bu geçiş sürecinde parlamenter sistemin ruhuna uygun bir şekilde ülke nasıl yönetilebilir diye şu anda bunu çalışıyoruz.
Ne kadar kolay değil ama.
Buna da, buna da geçiş sürecinin yol haritası dediğimiz bir çalışma ve istiyoruz ki o dönemde ülkenin nasıl yönetileceğini bugünden çalışalım. Partiler ve aday bunu açıklasın. Desin ki biz parlamenter sistem isteyen partiler ve Cumhurbaşkanı adayı olarak her ne kadar mevcut anayasaya göre seçime gidecek olsak da yani de jure yönetimimiz mevcut anayasaya göre olacak ama de facto parlamenter sistemin ruhunu şimdiden yaşatmaya başlamak istiyoruz. Tabii sizin de hem dünyadan hem de demokrasi tarihinden bildiğiniz çok ülke var, çok bölge var. Yani bu geçiş sürecinin tasarımıyla ilgili bize ne önerirsiniz, ne yapalım, nasıl bir şey yapalım? Şu anda çok önem, önemli bir konumuz şu anda bizim.
Estağfurullah. Bana tabii şimdi mesela tarih dediğiniz zaman hemen gözümüze işte İngiltere Parlamentosu, çağdaş demokrasinin yayılması olan Fransız Meclisi, Hı. Venedik Parlamentosu falan gibi oligarşik cumhuriyetler. Polonya'da öyledir, krallık değildir, cumhuriyettir. Bunlar değil. Atina, Roma'da değil hatta. İlginç şey ancak Fönikeliler gibi bütün Akdeniz'de ticaretle uğraşan, her yerde kolonileri olan ve ister istemez tabii tek adam yönetimine müracaat edemeyecek olan bir yapı.
Hmm.
Burada ne yapılabilmiş yani? Tabii bir sistem bulunmuş. O şudur, üç kişi yönetiyor. Yani üç tane başkan var.
Hmm.
Rahipler var. Bu bugün için söz konusu değil ama olabilir, bir başka kuvvet gelir.
Hı hı.
Ordu var ve tüccarlar var. Bunların reyi üçtür.
Hmm. Hmm.
Mevcut meclisi bunlar çağırır. Meclisin kararlarını bunlar ya saptar.
Hmm.
Bu mesela bir örnek olabilir ama bunu yapmak zorundayız.
Evet. Hmm.
Çünkü şimdi bir başkan seçilecek ve başkan yardımcıları var. O zaman onlar arasında gidecek.
Hı hı.
Yani parlamenter sisteme geçildiği zaman bu sistemi sabahtan akşama kaldırmak mümkün değil. Çok zor olur o. Karışıklık olur.
Hı hı.
Onun için beklemek lazım.
Hı hı.
Yani bu ancak ikinci seçimde olabilecek bir şey.
Deva Partisi.